Burada Mustafa'yı temsilen bulunuyorsunuz. Çok rica ediyorum.
Doğru, haklısınız.
Yani bu ağır görevin sorumluluğun farkında olarak çok rica ediyorum.
Oldu, teşekkürler.
Biliyorum çalışıyorsunuz, çok ciddi çalışıyorsunuz. otuz beş kırk dörtlere oylar gönderiyorsunuz, şapkalar yapacaksınız kendinize.
Evet, İsviçre'den aramışlar. Almanya, Hollanda ve Avustralya.
İsviçre'lerden yani yurt, yurt içi de yetmedi, sınırları da aştınız.
Evet.
Mustafa uğruna peki.
Evet. Sinop'u arıyorlar. Evet.
Şimdi az önce ne dedim? Ebru ve İmran evde birbirlerine çok yakın olan iki yarışmacı arkadaşımız. Ee, Tuğba'ya da dedim ki erken konuşuyoruz. Burada e, Cankan'la ilgili Ebru'nun samimi olduğu yarışmacı arkadaşları büyük bir ihtimalle artık onun durumundan biraz endişelenip, kritik durumu çünkü yani barajda ama yanına yaklaşan kömür oluyor. Böyle bir enteresan durum var. Uzaklaşıyorlar mı acaba derken bakınız İmran ne söyledi.
Yap bakayım. Heh. Hatta böyle.
İnsanların kusurlarına dalga geçiyorsun. İnsanlar, insanlar da senin kusurlarına dalga geçtiği zaman bozuluyorsun.
Peki Armran öyle olalım. Hiç benimle şu anda bile konuşma, muhatap bile olma, patavatsız insan.
Patavatsızlıkla ne alakası var?
İçlerine kusuyorlar. Takside öğrenmeyeyim diye herhalde. Galiba. Sen benimle konuşma. Ama arkaya yastık oldu.
Ay teşekkür ederim arkadaşlar.
Konuşma benimle. Artık sen muhatapım bile değilsin. Olmayacaksın da bundan sonra. Benim hayatımda İmran diye bir kişi yok. Ben senin arkadaşın değilim.
Dostunum bak, dost acı söyler.
Dost bir de. Bir de daha derinden giriyorsun.
Acı söyler.
Vallahi ben senin hiçbir şeyin değilim. Gel ya. Üstüme saldırdı. Bu. Hatta o.
Şu mu yoksa?
Ya şu. Şu şu. Şu.
Ayıp oluyor.
Şu.
Ayıp oluyor artık.
Şu. Konuşmak istemiyorum artık bunlarla, muhatap bile olmak istemiyorum Berrin. Konuşma. İkimize hakaret etti Berrin.
Ne dedi? Ne dedi?
Bana, bana, bana çok şişkosun dedi.
Altı tane şahidim var benim.
Altı tane şahit senin neyine yarar? Kızım burada herkes oyun oynuyor.
Benim sözlerim senettir ya.
Burada şenlik kıyamet. Sebebi hemen soralım. Niye çığlık atıyoruz şimdi?
Öykü Hanım hiç yakıştı mı o bayana?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ebru'ya hiç, hiç yakıştı mı o hareket?
Neye kızdınız? Ne, ne yaptı? Ne yaptı?
Ayak hareketi hiç yakıştı mı ona? Hiç yakıştıramadım ben ona. Hani Ebru Ebru diyorlar ya. Ebru'ya hiç yakıştıramadım ben. Ama Aynur mükemmel ve ağırbaşlı bir bayan. Ama Ebru'ya hiç yakıştıramadım. Kınıyorum onu.
Hemen cevap verelim hanımefendi.
Niye yakışmasın ki? Ne yapayım?
Ay hiç yakışmadı ki. Ya bir bayana Yakışmaz o hareket.
Hiç O kadar, orada o kadar hareketler oluyor ki.
Hayır. Hayır, ben buna hiç katıl hiç katılmıyorum.
Hiç de bile yani. Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Lütfen.
Mikrofonu olmayan konuşmasın lütfen.
Ya, ya ben size bir şey söyleyeyim mi? O kadar yataklarında döne döne konuşuluyor.
Evet söyleyin.
Hareketler bir, bir takım hareketler yapıyor. Çirkin çirkin acayip acayip hareketler.
Ay hiçbir hareket görmedim ama bun, bunun gibi çirkin bir hareket görmedim ben.
Niye o öyle yapınca neden çirkin oluyor ki? Nasıl çirkin öyle konuşmayın lütfen yani.
Ya yapma lütfen ya. Evet, ne kadar kötü bir hareket ya.
Öyle değil mi yani?
Of hemen. <laughs>
Allah aşkına köpek işer gibi ne oluyor öyle?
Aa! Nasıl yani? Oturun bakayım. Tamam, bir saniye. Bir dakika, bir şey diyorsun lütfen, lütfen güzel ifade edelim, güzel cümleler.
Yakıştı mı Allah aşkına ama yakıştı mı? Çifte atar gibi.
Ha.
Yok.
Hiç de bile kıskanıyorsunuz hepiniz de onu.
Ya ne
Peki, bir saniye.
Öykü Hanım, Öykü Hanım, bu programın adı
ya, lütfen ya.
Bir mikrofonu uzatalım.
Görmedikleriniz Duyma.
Bir, bir.
Ebru bir tane.
Ey, Öykü Hanım.
Tamam. Şimdi bu yıkama yağlama Ebru bir tane şahane nefisleri geçelim, mevzuları konuşalım.
Öykü Hanım, bu program duymadıklarınız, görmedikleriniz daha neler,
Anlay
Görmedikleriniz duymadıklarınız böyle dönüyor.
evet tersine olsun. Daha neler duyacağız, neler göreceğiz kim bilir.
Öykü Hanım,
<laughs> Bir saniye buyurun.
anlayamadığım bir şey var. Hanımefendi hare...
Aa! Ne ne diyorsun?
Yaşa.
Ne oldu? Niye böyle krize girdiniz? Niye? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya merak ediyorum, ne oldu? Eyvah, kriz var.
Hayır, onu kriz tuttu şimdi.
<laughs>
Gülme krizine girdi.
Mikrofon yok, mikrofon. Hemen dinleyelim beyefendiyi.
Şimdi Öykü Hanım, şimdi yaptığı hareketi, yaptığı hareketi kınıyorlarmış.
Efendim. Sessiz, sakinleşince mikrofonla.
Mustafa da geçen gün soğan kırdı. Ben de onu kınıyorum.
Ha yani.
Allah Allah.
Ya lütfen ya.
Değil mi?
Ben de onu beğenmedim yani.
Değil mi yani?
Her, her beğenilmeyen hareket. Her beğenilmeyen hareket.
Beyefendi. Beyefendi.
Bir saniye.
Ya beyefendi lütfen ya.
Bir dakika, bir dakika. Dur, dur, sakin, sakin. Ya bir kon, ya bir, bir konuyu bir, bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dünkü bayana da çok sinirlendim.
Bir konuyu, bir konuyu bir konuşalım, bir konuyu konuşalım.
Bu istidatıma döndü yani.
Tamam.
Vallahi
Sizi dinliyoruz Mustafa. Vurdu masaya soğanı yerken.
Soğanı ne güzel kırdı, cücüğünü de yedi, iyi.
onun da o anda Ebru'nun da ayağını kaldırmaya ihtiyacı duydu.
E kaldır.
Ne var yani? Her, her şeyde bir bahane, her şeye...
Kaldırdıysa ben, ben Ebru için bir şey demedim ki.
E tamam ben de Mustafa'ya örnek veriyorum. Mustafa için bir şey demedim ki.
Yani ama Mustafa ne güzel.
Ö, e, orada kim varsa onu örnek vereceğim.
Siz kuru fasulyeyle pilav yerken soğan kırmıyor.
Şu mikrofonu bir arkaya gönderin.
Ya ben toplumun önünde soğan mı kırıyorum?
Niye kırıyorsunuz
Burada yetmiş milyon
Kim kameraya oynuyor?
tabii?
seyrediyor. Nasıl ayağını kaldırmış diye kınıyorsanız biz de soğan.
Aa, niye kırmasın? Onların orası evi evi.
Bir saniye, bir saniye.
Kendi evleri.
Bir saniye. Söyle bakayım, kim kameraya oynuyor?
Ebru.
Ebru sadece tamamen kameraya mı oynuyor?
Evet.
Tabii oynayacak.
Bence de.
Peki bir mikro konuşabiliyorsanız mikrofon verin.
Bence Ebru kameralara oynuyor. Her zaman kamera oynuyor.
Tamam. Konuşabiliyorsanız.
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ee, atalı, atalarımızdan gelmiş soğan kırmak ama bizim toplumumuzda ayak kaldırmak yok.
Şimdi geliyorum. Evet, işte şimdi, işte şimdi günün en ehemmiyetli konusu. Dinlemezseniz kaçırıyorsunuz. Çünkü çok önemli bir konu. Aynur şimdi haftanın birincisi. Ve haftanın birincisi olduktan sonra e, bu şakayla ve bu şakaya yönelik kendisine yapılan eleştirilere ve tabii ki Ebru ile karşı karşıya getiren konularla ilgili önemli bir yorum yapacak. Karşısında Bikem ve ciddi, önemli bir yorum yapacak. Biraz da umursamaz bir tavır var. İzleyelim, hep birlikte görelim.
Beni de şey bellediler ya ajan.
Onu sen söylemedin ki, ben söyledim.
Ama beni bellediler.
Bizi diyor ispiyonlamış bizim diyor oyunumuzu falan filan diyorlar.
Hı.
İşte evin en küçüğü diyorlar.
Ajanı bulduk ajanı bulduk diyorlar ya.
Ajanı bulduk, ajanı bulduk, evin en küçüğü, küçük ajan falan diyorlar. Volkan'a söylüyorlar. Hatırlıyor musun? Ben söylemiştim Okan'a. Böyle böyle çok merak ediyorum, bir şey bir şey yapacaklar. Bayılma numarasından sonra.
Ama o ortaya çıkmıştı zaten.
Bayılma numarası yaptı ya.
Hı hı.
Ondan sonra ben söyledim ya. Aslında şeyi çok merak ediyorum ben. Acaba yatağın altına girecek de nasıl nefes alacak orada, ne yapacak acaba?
Hı.
Hani bence tam tersi.
Ha, onu duymuştur belki.
Okan'a söyledim, hatırlamıyor musun sen?
Tamam, hatırladım.
Okan onlara gitmiş söylemiş.
Duymuştur değil.
İnşallah bir şey söylerler. İnşallah.